Hanımlar, beyler, e sevgili çocuklar da demem lazım. Çünkü çok çocuk izleyenimiz varmış.
Diyelim. Evet.
Umarım her şey yolundadır. Yolunda mı sende?
Çok şükür. Sen de anneciğim.
Çok şükür. Vallahi bende de.
<laughs>
Biz öyle bir hafta yaşıyoruz ki oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya ve her gittiğimiz yerde de en şık kimle alakalı ne güzel şeyler duyuyoruz.
Evet.
Çok şükür.
Çok gurur verici, evet. Çok şükür.
Şimdi bir an önce artık bizim de yorumlarımızı yapın diyorlar.
Evet.
Gelmeye başladı.
Evet.
Fotoğraflarınız, çok teşekkür ederim. Ama sizden bize geldikçe bizden de size şöyle cevaplar geliyor. Yazlık kombin istemiyoruz. Olur mu? Allah'ın ocağında, aralığında, artık kışın tam ortasındayız. Askılı elbiselerle, şortlarla, eteklerle olur mu?
Olmaz.
Olmaz diyoruz. Sizden kışlık kombinlerinizi bekliyoruz. Hanımlar, beyler, o zaman en şık kim başlıyor? Nasıl başvuracaklar? Sen bir onu söyle.
Evet. En Moda Banu Noyan'la Instagram hesabımıza giriyorsunuz. Oraya birkaç farklı opsiyon fotoğrafınızı yolluyorsunuz. Bizler arasından seçiyoruz ve yorumluyoruz.
Altta yazdı. Sanırım okudunuz. En Moda Banu Noyan'la. Hadi bakalım, ilk yorumu yapmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de. Başlayalım.
Nurgül Yeşilçay. Başlayalım.
Evet anneciğim. Kendimi nerelere atsam, neler desem, ne yapsam, kaç tane sıfır versem diye düşünüyorum.
Aa, sahi mi söylüyorsun?
O kadar. Olamaz.
Nereye gitmiş böyle?
Ee, böyle dünkü davete gitti.
Ha. Evet. Ee, çok özel bir geceye gitti yani.
Çok özel bir geceye gitti ama olur mu?
Orada böyle herkesin şıklığıyla yarıştığı, sergilendiği.
Ve haute couture'ler sergilendi. Yani böyle davetlerde öyledir. Özel hazırlanılır, işte özel dikim elbiseler giyilir, haftalarca ona hazırlanılır derken bir de bunu gördüm ve benim kalbime indi. Yani
Bence önce bir sinemaya gitti. Oradan herhalde bir ödül törenine uğrayayım dedi. Bence.
mümkün. Vallahi mümkün. İ-, doğru dedin anneciğim.
Bence öyle.
Bak doğru dedin. Biz anlaşıyorsak biliyorsunuz ki vardır bir problem. Bu, bu, bu normal değil.
Önce oraya gitmiştir, bir film seyretmiştir, bir iki yemek yemiştir falan. Sonra da hadi bir törene uğrayayım demiştir.
Ya bir de evet, bir de bir şey söyleyeceğim. Ya fiziğe göre giyinmek birazcık daha artık dikkat mi etsek ya?
Hı. Sadece fiziğe değil, hem yaşa hem fiziğe.
Yaşa ve fiziğe. Evet ama yani ne bileyim, e, bu açık karın ne gerek var? Yani ne gerek var? Hiç lazım değil bunlar. O yüzden hani anlayamıyorum niye böyle bir şey yapmış. O ayakkabılar, anne zoomlar mısın ayakkabıları Allah aşkına?
Zoomladım, zoomladım, sorma sorma, ben zoomladım.
Ne gerek var? O çanta saçma.
Sen de saçı zoomla.
E,
Ah, sen de saçı zoomla bence olsun olan.
Evet ya, ah ya.
Yani neyse. Ee, her zaman olacak diye bir şey yok. Bu sefer olmamış sanki.
Yok tabii.
Ver puanını bakalım.
Olmamış vallahi. Ay.
Hadi ver ver.
Vallahi ben iki veriyorum.
İki mi?
Evet.
Ay sana ne oldu? Sen çok pint oldun ya.
Çok pintiyim, yapacak bir şey yok.
O kadar da değil yani.
Yok, iki verdim. Ben bunu kabul etmiyorum.
Şimdi ben onu böyle karnını kapattırdım gibi düşündüm.
Hı.
Böyle. O yüzden de kaç veriyorum?
Hı.
Bilin bakalım kaç veriyorum? O iki verdiyse ben kaç veriyorum?
Beş.
Aferin be! Nasıl bildin benden kocaman bir beş.
Bilirim. Annem çünkü. <laughs>
Geçtik.
Sırada Emirhan Çakal var. Ee, ben hiç beklemediğim bir haliyle gördüm ve bayıldım. Yani bence herkese örnek olması gereken bir özen, herkese örnek olması gereken bir stil ve bu kadar riskli bir şeyi bu kadar güzel taşımak, bayıldım. Ne diyorsun?
Evet. Güzel.
Evet, teşekkür ediyoruz Banu Noyan'a.
<laughs>
Yorumuna geçiyoruz diğer kişiye.
Yok, güzel güzel.
Çok güzel değil mi?
Şık valla.
Müthiş ya.
Hakikaten şık. Yani şöyle bir baktım da e, hani bu kadar olabilir.
Çok güzel. Çok iyi.
Zaten dahası nasıl olur bilemiyorum. Ben de çok beğendim.
Çok iyi.
Ya beylere çok fazla şey, ya çok fena söylüyoruz ya da diyoruz ki tamamdır diyoruz.
Evet, ya da çok beğeniyoruz. Aynen.
Hani Luka çünkü çok net bakıyorsun ve ona göre de puanlıyorsun.
Evet.
Saçı, başı, duruşu, kostümü, kravatı, o e, tek taraflı e, müthiş, ayakkabısının ruganı, her şey olmuş sanki ya.
Çok iyi. Çok iyi. Payetli yakası. Çok güzel.
Hadi ver puanını.
Hiçbir şey değiştirmezdim bu look'ta. Ee, her şey olduğu gibi çok güzel. Benden kocaman, alkışlı, konfetili bir on gidiyor Çakal'a.
Aa, aa, hayırdır?
Evet.
Torpil hissediyorum, torpil hissediyorum.
Bayıldım. Hayır, ne alaka? Ben
Ee, izleyenlerim torpil hissediyorum.
ben günlük hayatımda bir kere bile Çakal dinlemeyen biriyim bu arada. Hiçbir sempatim yoktur kendisine. Fakat çok şık. Biz burada stil yorumlamıyor muyuz?
Evet, diliyorum.
Hiçbir sempatim yok. Ama nasıl güzel olmuş Allah aşkına.
Evet, çok güzel olmuş.
Evet.
Tamam, ben de aynı olmasın seninle.
<laughs>
Vereyim kocaman bir dokuz.
Dokuz.
Geçtik.
Geçtik. Evet, Sinem Ünsal var. Pek bayıldığımız.
Yine bir eldivenli kombinle.
Yine bir <laughs> biz seviyoruz eldivenli kombin yorumlamayı. Ee, hadi bu sefer ilk sen söyle anne, ne düşünüyorsun?
Vallahi ben ne giyerse giysin onu izlemeye bayılıyorum.
Değil mi?
Vallahi çok beğeniyorum.
Çok güzel.
Her pazartesi nasıl koştur koştur eve gidip uzak şehir açmaya çalıştığımı bir bilseniz. Ee, bu kadar mı yakışır rolüne, bu kadar mı hoş olur? Eldivenler olmasaydı iyiydi. Bana biraz korkutucu geldi o eldivenler.
Evet.
Yani elbise güzel, aksesuar güzel, her şey güzel ama e, eldiven biraz... Neyse yani zaten tarz yapmış. Şimdi
Ama şundan korkuyor olabilirler mi? Şimdi birazcık gerçekten bunu konuşalım. Ee, ayakkabıya ne giyeceğini bilemeyip bari bir eldiven eklesek de rengi oradan <laughs> tuttursak da meçlesek gibi olabilir.
olur ha, olur, doğru.
Yani o yüzden biraz korkulur.
Çünkü beyaz giyse olmayacak.
Beyaz. Aynen, gold giyse olmayacak.
Siyah giyse ne alaka diyecekler.
Aynen. O yüzden bence orada bir meçlemek, meçlemeye çalışılmış.
Ee, gold giyebilirdi. Lame giyebilirdi.
Ama mesela küpesi sanıyorum ki gold, ayakkabı gold olabilirdi ya da bembeyaz bir böyle stiletto olabilirdi. Yine çok çok yakışırdı. Var yani, aynı tonda stiletto var. Bulabilirdi. Bu altına sürekli giydikleri yayık stilettolardan nefret ediyorum. O arkası açık, korkunç bir şey. O yani vazgeçelim artık, bitsin. Bu sene bitsin. O ayakkabıları görmek istemiyorum.
Ben bitsin demeden bitmez.
Bitmez. Tamam.
O kadar.
Tamam. <laughs> Tamam.
Beni sinirlendirmeyin.
Fakat şey, saçının güzelliği, makyajının güzelliği, eleganlığı.
Arada oluyor öyle bir şey. Çok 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 güzel, evet yani.
Ay çok beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Evet, genel look olarak sevdik ama değiştireceğimiz şeyler olabilir mi?
Ne zarif. Evet.
Tabii ki.
Evet, ben o eldivenleri ısrarla biraz saldırgan buldum.
Evet.
<laughs> Nedense bilmiyorum, hani sanki böyle bir gece dünyasında falan.
Ben de ne gerek var anlamadım ki ya. Aynen.
Ama olsun, çok zarifsin. Kaç veriyorsun bakalım küçük hanım?
Benden alsın sekiz.
Benden de alsın sekiz. Geçtik.
Geçtik.
Sırada kim var?
Sedef Avcı var.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım yap yorumunu.
<laughs> Valla, e, bir bakalım şöyle. Baştan aşağı.
Hı. Baştan aşağı.
Çok güzel. Şimdi ben yakasındaki o çiçeklerden, dekoltesinden, ceket eteğine kadar bayıldım. Bir tek dediğim gibi ya belki o ayakkabıyı istemeyebilirdim ama kötü mü değil. O yüzden ona da tamamım. Yani normal şartlarda hiç isteyeceğim ve beğeneceğim tarzda bir ayakkabı değil. Fakat okey, yani olabilir. Ne diyorsun?
Vallahi şık.
Evet. Ya bence gecenin en şık kadınlarından biriydi.
Vallahi şık. Yormadan, e, abartmadan, her şeyi tonlarıyla uydurarak zarafetini konuşturmuş diye düşünüyorum.
Evet. Evet, güzel olmuş.
Daha ne olsun yani. Üstelik e, Türk Medya Grubu'na bağlı Alemin Gecesi'nde çok özel bir geceymiş, harikaymış.
Evet. Evet. Evet.
Anlata anlata bitiremiyorlar.
Bizim bir ödül aldığımız bir geceye katılmamız gerekiyordu. O yüzden gidemedik.
Gidemedik ama harika bir geceymiş. Tebrik ediyorum tüm arkadaşlarımı, genel yayın yönetmenlerini de tebrik ediyorum.
Evet, çok güzel.
Ee, gerçekten de herkes özene bözene gitmiş bizim gecemize.
Tabii ki.
Hadi ver puanını.
Ben vereyim dokuz.
Ben de verdim dokuz. Geçtik sırada.
Geçtik. Serkan Çayoğlu var. Şimdi bu gecede Serkan Bey bir ödül aldı ve fakat neden onu anlayamadım.
Evet. Hı.
Çünkü ben Serkan Çayoğlu'nu görmeyeli bayağı bir zaman oldu. Yani yıllardır falan ben adamı görmüyorum.
Hı.
O yüzden de açıkçası yani bu look'unu görünce de dedim ki bunu hani bir konuşmamız lazım. Çünkü bayağıdır görmüyoruz. Ee, o yüzden paslanmış olabilir gibi düşünecektim ta ki bunu görene kadar. Çok şık. Bence yine bir erkek e, look'unun nasıl olması gerektiğini kanıtlar nitelikte diyeceğim ve fakat.
Hiç risk almamış.
Risk almamışı geçtim. Anne paçaları zoomlar mısın?
Paçaları zoomluyorum.
Bak yani bu, bunu, bunu konuştuk. Bunu hep konuşuyoruz. Artık dikkat edelim ya. O paçalar o ne ya?
Sen paçalara takmışsın, ben de mat ayakkabıya taktım.
O ne ama ya? Mata taktın evet.
Gece smokinle mat ayakkabı giymiyoruz.
Ama niye biliyor musun? Hani silinsin diye belki yaptılar onu ya.
Yok, silinemez, daha beter. Silinemez. Gece hiçbir koşulda e, mat ayakkabı giymiyoruz.
Kundura gibi oldu değil mi?
Bunu özellikle bir kere daha söylüyorum.
Evet.
Gecenin ayakkabısı bu değil.
Ayrıca da hiç risk yok. Hiç risk almamış.
Yok. Evet.
Vermişler, giymiş.
Evet.
Burasına da broş, broşunu takmış. Çıkmış, aman kimse bir şey demesin. Şık mısın? Şıksın desinler.
Şıksın. Aynen.
Ee, yürü. Bizden alır. Penden alır. Yedi.
Yedi. Bak.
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 Verin.
Aferin anne.
Aa, bugün hayret.
Bak. Bravo bize.
Bugün nasıl hayret dedik ve geçtik.
Bravo bize. <laughs> Geçiyoruz.
Sırada.
Evet, sırada e, Cansu Akın var. Bir influencer. E, ben bunu gördüm.
Hı.
Gördüğüm andan beri ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum ki hani bir vizyon varsa bu işin arkasında algılayayım ve hani ona göre yorum yapayım diye. Fakat bulamadım. Ee, ya inanamıyorum yani o kadar kötü.
Nasıl rüküş olunur? Hani konuşmamız icap ederse onu konuşalım.
Çok kötü ya.
Hem izleyenlerimiz için de bir fikir olsun. Ee, nasıl rüküş olabiliriz? Bu da bir şey ya, bu da bir meziyet bence. Ee, olmuş kendine göre. Ee, çok da fazla söylemeye gerek yok.
Ay çok kötü ya.
Göz zevkimizi de daha fazla bozmamıza da gerek yok.
Evet.
Niye bunu yorumluyoruz onu da ben bilmiyorum diyerek izninizle geçiyorum.
<laughs> Çok fena. Yorumsuz musun?
Ha, tabii ki yorumsuzum.
Yorumsuzum. Bir şey bile diyemedik.
Tabii ki yorumsuz. Tabii ki yorumsuz.
Geçtik.
Evet, geldik günün en şık kimine.
Evet.
Kim? Hadi bakalım çık işin içinden. Vallahi çık işin içinden şimdi. Bazen böyle oluyor.
Vallahi benim belli.
Rüküşlerimiz belli.
Rüküş zaten belli.
Ee, rüküşlerimiz. Anlayan anladı.
Heh.
Söylemedim ama anlayan anladı.
Peki.
Evet.
<laughs>
Şıklarımız da belli. Şimdi erkekte şıkımız bence belli.
Belli. Kesin.
Kadında kavga edecek miyiz seninle? Yani
Ama hayır etmeyiz anneciğim. Belli zaten neyin ne olduğu.
öyle mi?
Evet. Bence burada edilecek bir şey yok.
Bence belli değil. Bence belli değil. Hiç kırıtma.
Sen ne diyorsun acaba?
Hiç belli değil.
Ama belli.
Sen yap yorumunu bak. Ha, tamam, ben girmiyorum bu topa.
Bana göre diyeyim.
Heh. Heh.
Bana göre günün en şıkı bir kere erkek olarak kesin Çakal. Müthiş.
Kesin çakal. Bence de çakal.
Katılıyoruz birbirimize.
Burada tamamız.
Evet.
Bravo.
Gobiler, alkışlar, Çakal oluyor.
Konfetiler, alkışlar. Erkekte seçtik çakalı.
Evet.
Lakin geldik kadına. Hadi, hadi.
Ya şimdi biraz düşünelim.
Of, aman ne zor ya.
Evet. Şimdi evet, birinde birinde haute couture gördüğümüz çok güzel bir elbise var ve tarz var.
Öf. Heh. Hı.
Burada da daha zarif, daha hani alımlı, tatlı bir kombin var. Şimdi biz nasıl değerlendireceğiz de bunların arasından çıkacağız?
Evet ama değerlendirmemiz şart.
Şart. Hmm.
O zaman uzaklara gitsin.
Gidelim mi uzak?
Uzaklara gitsin.
<laughs> Tamam, uzaklara gidelim.
Çok uzaklara yollayalım.
Yolluyoruz.
Sevgilerimizle birlikte yollayalım.
Evet, Mardin taraflarına doğru gidiyoruz.
Gidelim.
Ve günün en şık kadını Sinem Ünsal oluyor.
Evet.
Vallahi çok gönülden verdim.
Çok. Evet, güzel oldu.
Çok kalbi verdim. Lakin bir daha, günün ikinci lakini.
Güzel oldu.
Sedef Avcı da çok şık.
Çok şık. Evet, çok şık.
Yani onu lütfen hakkını yemeyelim.
Aynen.
Ama bir haute couture'le tabii ki o böyle toplama şey biraz daha farklı olsun.
Daha günlük, evet. Evet, evet.
O kadar da olsun.
Evet.
Eh, iyi yaptık, ne dersiniz?
Bence iyi yaptık.
Sizin fikrinizi de alsam. Ah, keşke oradan sesleriniz gelse.
Alsa, evet ya.
Böyle olmaz, şöyle olur, öyle olmaz, böyle olur falan diye gelse keşke ama bence hepimiz aynı fikirdeyiz.
Evet. Katılıyorum.
O zaman hadi. Bugünü de kazasız belasız bitirdik.
Haftaya mı görüşelim? Atlattık. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.